Evet arkadaşlar, bu nasıl desem, bu video ne nasıl fazla iyi yani kupa kasıyorum videosu. Evet, sadece iki tane bizim kulübümüz Sünger Bob etkinliğini tamamladı. Bunu da aldık. Bir de bende buradaki Brawl Pass kostümü var. Yani iki tane. Sizde kaç tane var? Yorumları yazın. Nasıl fazla kupa kazıyorum? Nasıl 28 rank 900 kupa koltuğum var. Evet arkadaşlar, bu video bunun bütün hepsi şey sayesinde üçlü hesaplaşma da kasıyorum her zaman ve güçlendirmeler. Bu güçlendirmeler çok güçlü kolt kasabilirsiniz. Yani burgerler çok güçlü. Normal nasıl kasıyorum? Onu da göstereceğim. Eğitim alanı şimdi isteyen benim kontrollerimi düzenleyebilir. Yani çok şey olmasın ama bu kontrollerim. Bak bunlar benim kontrollerim. Böyle. Bunları kullanıyorum. Bunlar kontroller. Yani bilmem, bu biraz burada olsun. Şöyle belki. Yani evet, böyle gibi. Aslında bu kötü oldu. Bak bu en iyisi. Ama mesela biraz bunu bir şöyle yakına yapsanız daha güzel olur. Bunda zaten aksesuar bazen çok önemli değil. Şöyle yapsak mesela.
Bu. Bu yani. Mesela maça girelim bir tane. Tek hesaplaşma. Son dörtlü. Bu kontrollerle 730 kupa karakter. Leon. 11 seviye hiper şarj, aksesuar, eşya ve yıldız gücümüz var. Ha, girdik. Hani geldim. Abi kaybetme ya. Üf, ya bakmayın, aslında iyi oynuyorum. Ya başka bir maç çift girelim. Çift girersek şeyler olmuyor. Neyler? Etkenler. Burada atağım var. Burada da bak burada tam atak var. Burada da kontrol. Yani çok işe alır. Hem eğim alabilirsin. Çok uzatmana gerek yok. Parmağını baş parmağımla vuruyorum. Yani çoğu şey iki baş parmağımla oynuyorum. Solla hareket ediyor. Sağla aksesuar ulti hiper vuruyorum. Hani böyle çift olunca da şey oluyormuş. Abi bir kere öyle olmamıştı. Yani çok az gün kaldı. Sizin benim her şeyde üçüm var. Her gün topladım. 17 bin para falan toplamışımdır. Burada. Hani bazen oto yapıyorum, bazen oto yapmıyorum. O değişiyor. Bu şimdi ortaya girelim. Ortanı hiç kimsenin sıkmayacağını biliyorum. Ortadayız şu an. Geleceklerini de biliyorum.
Leon'la iyi oynuyorsanız, evet, Colt'la bir vuruyorsun abi. Diğer 3 atak auto aim oluyor. Abi onlar beni nasıl öldü? Ya işte böyle. Ya bakmayın aslında. İki maçta da kazıp kaybettik. Ama sıkıntı değil. Bunların hepsi bu güçlendirmeler. Şimdi güçlendirmelerin de sıralamasını yap. En sona atıcılarınkini koyuyorum. Altıncı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, evet. Altıncı alan kontrolleri. Beşinci keskin nişancılar. Dördüncüye destek. Üçüncüye spatula. İkinciye yüksek hasar. Birinciye tank eşyasını koyuyorum. Yani siz de kasabilirsiniz. Normal hiçbir şey yokken nasıl kasıyorum? Yani kasmak kolay aslında. Yani aslında bu üçlü hesaplaşma çok iyi. Etkin. 3 gün kaldı yani. Yok, kasabileceğiniz kadar kasın bence. Ya ama kasamayanlar da yani aslında yani bunu çık. Yani iki maçı kaybettiğime bakmayın. 35.300 kupayım. Öyle bir şey var. Koltuğu mesela 880 yapmışım. Değil mi? Öyle bir şey var. Öyle. Yani böyle kasabilirsin. Aşamalı çok kasmıyorum. Bu kadar. Bizim kulübe gelecek krallar. Bu bizim kulüp. İki kişi etkinlik bittiğinde atılacak. Yani 34, hani bekle şunu biraz yükselteyim. Neydi? Aa abi ya. Ha, doğru, ben kıdemli üyeyim. Yani aslında başkan yardımcısıydım. Burada bazı şeyler oldu.
O yüzden ben kıdemliye düştüm. Hani isteyen gelebilir. Güzel bir kulüp. Sonra başka bir kulübü önerisi. Çok 40K artı olanlar korkusuzlar, güzel bir kulüp. Ama işte sonra başka az kupalı olan, bak böyle bir kulüp var. 26 binler için bu güzel bir kulüp. Sonra bu kulüp 10 bin kupalılar için bir kulüp. Sonra başka göstereyim. Bak bunu çok abartmışlar. Bu kulübe 30 bin gereken kupaya kimse girmesin bu 30 binken. Bu kulüp bir 15 bin için. Dolu ama işte. Bu kulüp 3000, 5000 belki öyle kişiler için. Bu kulüp daha yeni başlayanlar, 1000 kupa olanlar için. Böyle. Aa, bu kulüp yani bir 4000, yani öyle 3000 kişiler için. He, bu kulüp <laughs> için için. Tamam, rengeç restoran böyle. Dükkan böyle. Paranızı harcayacağın, yani paranızı harcamak istiyorsanız bence Brawl Pass Plus'a harcayın. Öyle arkadaşlar. Bugün bu videomuz bu kadardı. Hepinize bay bay. Abone olmayı unutmayın.